Merhaba, bugün günlerden yirmi üç Ocak iki bin yirmi altı Cuma Tokarev'in sunduğu günün kısa özetleri programa başlıyor. Beyşehir ilçesinde meydana gelen trafik kazasında aynı aileden üçü çocuk altı kişi yaralandı. Kaza, Beyşehir-Antalya Karayolu'nun üçüncü kilometresinde yaşandı. Antalya'dan Beyşehir yönüne seyir halinde olan Ersoy A idaresindeki otomobil kontrolden çıkarak takla attı ve refüje devrilerek ters döndü. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, ilk müdahalenin ardından Beyşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Beyşehir-Seydişehir Karayolu'nda meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti. Gece saatlerinde Beyşehir yönüne seyir halinde olan otomobil aniden yola çıkan yaban domuzuna çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan araç takla atarak şarampole devrildi. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde yirmi dört yaşındaki sürücü Ersin Öksüz'ün olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi.
Beyşehir'de emlak ve araç alım satımında profesyonel çözümler sunan Hülya Uçar Gayrimenkul Otomotiv, bina, daire, iş yeri, arsa ve tarla alım satım ve kiralama işlemlerinizde yanınızda. Bahçeli yaşam hayali kuranlara, yatırımını güvenle yapmak isteyenlere ve araç alım satımında doğru aracıyı arayanlara tek adreste hizmet. Hülya Uçar Gayrimenkul Otomotiv farkını yaşayın. Hamidiye Mahallesi, Sanayi Yolu Adalet Plaza Beyşehir. İletişim sıfır beş yüz elli üç altı yüz dokuz seksen yedi kırk dokuz.
Beyşehir'de gün boyunca etkili olan yağmur, akşam saatlerinde yerini kar yağışına bıraktı. Lapa lapa yağan karla birlikte ilçe kısa sürede beyaza büründü. Vatandaşlar karın keyfini sokaklarda yaşadı. Kar yağışıyla birlikte şehir merkezinde trafik yoğunluğu ve maddi hasarlı kazalar meydana geldi. Bazı sürücüler yollarda mahsur kaldı. Beyşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın on yedinci olağan seçimli genel kurulunun ardından yeniden başkan seçilen Muhlis Bülbül, teşekkür mesajı yayımladı. Genel kurulun sağduyu ve kardeşlik ortamında tamamlandığını belirten Bülbül, kendisine güvenen oda üyelerine teşekkür etti. Görev süresince ayrıştırmadan her esnafı kucaklayan bir anlayışla hizmet edeceklerini vurguladı. Sandıktan çıkan sonucun bir makam değil, hizmet sorumluluğunun devamı olduğunu ifade eden Bülbül, esnafın sorunlarına çözüm üretmeye devam edeceklerini söyledi. Başkan Bülbül, kapılarının esnafa her zaman açık olacağını belirtti. Beyşehir Belediyespor U on sekiz futbol takımı, il finalleri öncesinde Beyşehir Belediye Başkanı Adil Bayındır'ı makamında ziyaret etti. Konya Amatör Küme U on sekiz Ligi D grubundaki başarılı performansıyla il finallerine yükselen genç futbolcular, Türkiye Şampiyonası hedefiyle moral depoladı. Sporcuları ve teknik heyeti tebrik eden Başkan Bayındır, başarılı bir jenerasyon yakalandığını belirterek, belediye olarak spora desteğin süreceğini söyledi. Bayındır, spor tesislerinde yürütülen yenileme çalışmalarına da değinerek, takıma il finallerinde başarılar diledi. Bizi takipte kalın. Tokarev, günün özetleri programını sundu. Geniş ayrıntılar haberonses nokta com'da.